Hepinize yepyeni bir videoya daha hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sizlere Minecraft'a benzeyen iki oyundan bahsedeceğim arkadaşlar. Hemen videomuzu geçelim. Bu arada bu serinin ikincisine gelmesini istiyorsanız like atabilirsiniz. Mesela PUBG'ye benzeyen başka bir oyunu gösterebilirim. Free Fire'a yani benzeyen oyunları gösterebilirim. Öyle öyle oyunları gösterebilirim arkadaşlar Play Store'da. Şimdi ilk oyunumuz Minecraft olacak. Minecraft'a benzeyen oyunları göstereceğim. Zaten bunun yani bu uygulamaları çoğu yani kişi biliyor. Ama bilmeyenler için çekiyorum. Bir de bu Minecraft, yani Minecraft'a benzeyenlerin ikinci bölümüne gelmesini istiyorsanız daha bilinmedikleri çekeceğim böyle. Hemen videomuza geçelim. Mini World Block Art diye bir tane uygulama arkadaşlar. Bunu göstereceğim ilk öncelikle. Minecraft'tan başka özellikleri de var arkadaşlar bu göstereceğim uygulamaları. En azından bunun var yani. Mesela şöyle fotoğrafları göstereyim ben size. Ben bunu arkadaşlarımla oynuyorum. Bed Wars falan var böyle. Bed Wars falan var. O da ne diyeceksiniz? Böyle 4 kişinin ayrı bir adası oluyor. Orta bir tane ada var ortada. İşte ona gidip böyle silah falan alıyorsunuz. Bu arada bunda silah da var arkadaşlar. Mesela bazoka tarzı olsun falan. Silahlar da var. Oradan işte cephanenizi alıyorsunuz mesela. Yani dolduruyorsunuz cephanenizi. Ve diğer kişilere saldırmaya gidiyorsunuz. Ve bu oturum açmadan yani parasız olarak gerçekleşiyor. Bu arada bir dakika ben <laughs> geliyorum. Arkadaşlar geri geldim, kusura bakmayın bir işim vardı. Şöyle görüyorsunuz. Böyle bir uygulama. Nerede kalmıştım ya ben? Neyse arkadaşlar anlattığım kadar yani anlatacağım kadar anlattım zaten. Şimdi ikinci uygulamamıza geçelim arkadaşlar hemen. Arkadaşlar ikinci oyunumuz, yani Minecraft'a benzeyen ikinci oyunumuz Crafting and Building diye bir tane uygulama arkadaşlar. Bunu size göstermek için indirdim. Diğerini neden indirmedim? Şimdi anlayacaksınız zaten. Ben bu uygulamayı küçükken oynuyordum. Şöyle göstereyim. Tabii siz bu Minecraft oyununa benzeyenler değil, Minecraft'ı APK olarak da indirebilirsiniz Google'dan. Ama o arkadaşlar yani şöyle diyeyim. O APK'da falan oturum açmanız için bayağı şey olabiliyor. Çünkü APK yani APK'da oturum açamıyorsunuz diye biliyorum ben. Oturum falan açamayabiliyorsunuz ama bu ikisinde de oturum açmadan oynayabiliyorsunuz diye biliyorum. Belki bunda yoktur da Mini World'da var arkadaşlar. Ve Hemen şimdi göstereyim. Şöyle ilk öncelikle yorumlardan başlayalım. 5 yıldız, 5 yıldız, 5 yıldız vermişler. Böyle. Şimdi hemen bakalım fotoğraflara. Ben şimdi bunu neden indirdim? Oynamıyorum. Yani eskiden oynuyordum dediğim gibi. Şu an oynamıyorum. Ama arkadaşlar şu an için indirdim. Size göstermek için. Buradaki bazı cihazlarda indirdiğinizde buradaki grafikler gibi olmuyor arkadaşlar grafik. Daha güzel oluyor böyle. Şimdi zaten anlayacaksınız. Fotoğraflarda böyle gözüküyor. Ama oyuna girdiğinizde şöyle hemen göstereyim. Şöyle açtığım arkadaşlar. Açtığımızda ben bu oyunu açıp geleceğim. Evet arkadaşlar, böyle bir açılma şeyi oluyor. Loading diyor, görmüş olduğunuz gibi Unity falan yapımcısı sanırım. Zaten öyle olması göstermesi sanırım değil. Böyle açılma ekranı var. Bunu açıp geleceğim ben ya. Şimdi durdurursam biraz uzun sürüyor diye biliyorum çünkü açılması. Biraz bekleyin arkadaşlar. Ve arkadaşlar böyle açıldı görmüş olduğunuz gibi. Zaten bir iki saniye bekledim beklemedim. Videoyu kestikten sonra açıldı. Böyle adınızı falan değiştirebiliyor musunuz bilmiyorum. Şöyle Steve olarak duyuyorsunuz. Gerçek Minecraft'taki Steve'den ayrı biraz. Yani değişik kıyafeti falan. Neyse hemen oyna diyelim arkadaşlar. Mesela arkadaşlar yani aynı internete bağlı olduğunuzda burada arkadaşlar kısmında zaten görünür bir kişi. Ona girdiğinizde iki kişi oynayabilirsiniz. Böyle yeni oluştur diyeyim mesela ben. <clears throat> Oluştur diyelim. Loading diyor görmüş olduğunuz gibi. Böyle bir açılsın. Göstereceğim size. Şimdi ben videonun fazla uzamasını istemiyorum. Yoksa beklenebiliyor yani böyle açılması. Hem beklediğinizde değiyor yani. Devam diyelim. Evet. Bu dolacak arkadaşlar. Ben şimdi videoyu keseceğim çünkü videonun uzamasını istemiyorum fazla. <clears throat> Ben daha 5 dakikayı geçmemesini de düşünüyordum hatta ama 5 dakikayı geçti. Ben bu açılınca geleceğim. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi doğdum. Benim cihazımda olmadı, neden bilmiyorum. Böyle oldu benim cihazımda. Ama sizin cihazınız yani bazı cihazlarda arkadaşlar grafik daha güzel oluyor olabiliyor mesela. Çimen daha çok çimene benzeyebiliyor mesela. Ben şu anda video çektiğim için kasıyor. Yoksa kasmaz. Mesela koyunun tipi daha değişik olabiliyor. Yani daha güzel olabiliyor bazı cihazlarda. Bunu aldırış etmeyin. Ama yine güzel. Yani fena değil. Oynanabiliyor böyle de. Şöyle mesela gidelim koşalım.
Mesela bir adada doğdum ben. Siz başka bir yerlerde de doğabilirsiniz yani. Böyle ben bu oyunu küçükken oynuyordum dediğim gibi zaten. Fena bir oyun değil arkadaşlar. Dediğim gibi bazı cihazlarda grafik daha güzel olabiliyor. Neyse videonun yavaştan bir sonlandıralım arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve yararlı olmuştur. Kanala abone değilseniz aşağıdan olabilirsiniz arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Kendinize bakın. Görüşürüz.